Merhaba, bugün Altınoluk Adra Park evlerindeyiz. Burası denize 200 metre mesafesi olan çok lüks, çok kullanışlı bir site. Burada 1+1 ve 2+1 daireler var. Bizim elimizde şu an olanlar 2+1 loft daire 2 tane. Tam olimpik bir yüzme havuzumuz var. Sitenin altı komple otopark olarak kullanılıyor. Dairemiz köşe daire olduğu için bahçe kullanımı mevcut. Geniş bir bahçe, peyzajlı bir bahçemiz var. Giyotin camlarla bölünmüş bir kış bahçemiz var. Bu da kış aylarında bile bahçenin keyfini çıkarabilmenizi sağlıyor. Çünkü dairemizde ısı pompası var. Salondan bahçeye çıkabileceğiniz geniş, kullanışlı merdivenlerimizi görüyorsunuz. 6 metre tavan yüksekliğine sahip salonumuz. Şıklığıyla göz dolduran zarif mutfağımızda yanmaz özelliğe sahip Dekton tezgah kullanılmış. Ve mutfağımızda Franka marka tam ankastre setimiz mevcut. Bulaşık makinesini dolapların içine gizleyerek gerçekten mutfağın şıklığına ekstra bir avantaj sağlamış oldu. Yukarı çıkan merdivenlerin altı kiler olarak kullanılmış. Alt kat banyomuzsa geniş, yine ferah malzemeler kullanılarak dizayn edilmiş. Üst kata çıktığımızda bizi bir antre karşılıyor. Bir konuk odamız ya da çocuk odası olarak kullanılabilir. Yine aydınlık malzemeler kullanılmış gördüğünüz gibi. Üst kat banyomuz. Üst kat banyomuz da yine kullanışlı, bütün malzemelerinizi alabileceğiniz şekilde. Yatak odamız tam set bir çift kişilik yatak odasını alacak genişliğe sahip.